Merhabalar, bu videomuzda ABB'nin AC500 PLC'lerinde Ladder editörünün nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Öncelikle yeni bir klasör oluşturuyorum projem için. Adını Ladder koyuyorum ve ardından Control Builder Plus uygulamamı açıyorum. New Project butonuna basıyorum. Proje olarak az önce oluşturduğum klasörü gösteriyorum. Ve bir PLC seçiyorum. M564 ETH seçiyorum bu örnek uygulama için. Add Device diyerek PLC'mi projeme ekliyorum. Onboard IO'lara adres vermek için Onboard IO'su çift tıklıyorum. Mapping kısmını açıyorum. Açılan bölümde bu bölümlere isim yazıyorum. Örneğin başlat diyelim input 0'a, durdur diyelim input 1'e, input 2'miz de acil olsun. Çıkışlarımıza da isim verelim. Örneğin kırmızı diyelim. Türkçe karakter kullanmamamız gerekiyor, unutmamamız lazım. Sarı ve yeşil olsun. İsimlerimizi verdikten sonra AC500 ismini çift tıklayarak Codesys kısmına geçebiliriz. Codesys kısmında Ladder programı eklemek için PO sağ tıklıyorum. Add Object seçiyorum ve Ladder isminde bir program bloğu ekliyorum. Ardından bunu PLC PLG içerisinde çağırıyorum. Çağırmak için adını yazmam yeterli. Ladder noktalı virgül şeklinde. Kısaca Ladder program bloğunun arayüzünü tanıyalım. Yukarıdaki gördüğünüz ilk butonlar Network Before ve Network After butonları seçili alandan sonra network eklemeye ya da seçili alandan önce network eklemeye yarıyor. Kontak butonlarımız var ve bastığımız zaman kontak ekliyorlar. Açık kontak ya da kapalı kontak. Paralel kontak butonumuz var. Seçili kontağa açık ya da kapalı kontak ekleyebiliyor. Ya da komple bir grubu seçip bu kontak grubuna paralel bir kontak ekleyebiliyoruz. Çıkışa koymamız için coil'ler mevcut veya set ya da reset çıkışları koyabiliriz. Basit bir program yazalım şimdi. Bunları silelim. Başlat butonuna bastığımızda yeşil çıkışı 1 olsun. Simülasyon modunu aktif etmek için online menüsünün altında Simulation Mode butonuna basalım. Programımızı yüklemek için yine online menüsünün altındaki login butonuna veya sol tarafta bulunan gene ismi login olan butona basabiliriz.
Şu anda simülasyonumuza programımızı yükledik. Programımız ama çalışmıyor. Aşağıda gördüğünüz gibi running koyu değil. Bunun için ya F5'e basacağız ya da burada bulunan Run butonuna basmamız gerekiyor. Artık programımız çalışıyor. Başlat input'unu 1 yapmak için simülasyonda başlatı çift tıklıyoruz ve Ctrl F7'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi başlat 1 olduğu zaman yeşil çıkışta 1 oldu. Başlat 0 yapalım. Çift tıklıyorum. Tekrar Ctrl F7'ye yapıyor. Bastığımda yeşil tekrar 0 oldu. Başlatı çift tıklayıp direkt olarak F7'ye basarsam başlatı force'lamış oluyorum. Gene başlatı çift tıklayıp Shift F7 yaparsam force'u geri almış oluyorum. Bunun farkı ne diye soracak olursanız, örneğin şu anda program başlat girişini yeşil çıkışını eşitlemiş durumdayız. Yani yeşil çıkışı her halükarda 1. Normalde bunu çift tıklayıp Ctrl F7 ile 0 olmasını sağladığımda programdan dolayı tekrar 1'e dönüyor. Ama biz bunu çift tıklayıp çıkışı direkt F7'ye basarsak programdan sonra tekrar force'lamış oluyoruz yeşili. Yani 0 olmaya zorluyoruz. Geri almak için çift tıklıyorum ve Shift F7 yapıyorum. Program yazmaya devam etmek için logout oluyorum. Ve yeni bir network ekliyorum. Şöyle yapalım. Durdur butonu olsun. Başlat butonu yeşili setlesin. Yukarıdaki SR butonuna basarak coil'i set'e çevirebilirim. Buraya da bir tane reset ekleyelim ve yeşil yazalım. Bu programımızda ne yapacak? Tekrar F5'e basıyorum. Başlatı bastığımda yeşil set olacak. Başlatı kaldıracağım. Durdura basacağım. Gördüğünüz gibi yeşil reset oldu. Bir tane de acil butonu yapmıştık. Onu da ekleyelim programımıza. Bir network daha oluşturalım. Acil stop çıkışını. Acil stop çıkışı biliyorsunuz ters kontaktır. Bu şekilde terslememiz gerekir. Acil çıkışı varsa kırmızı çıkışımız bir olsun. Bir network daha ekleyelim. Eğer acil stop butonuna basılmadıysa Yeşil dediğimiz, yani çalışma çıkışı da yoksa o zaman duruyor anlamına gelen sarı çıkışımızı verelim. Compile edelim. Ya da direkt yüklediğimizde zaten compile edecektir. F5'e basıyoruz run almak için. Gördüğünüz gibi acil stop ters kontak olduğu için kırmızı sürekli yanıyor. Çift tıklıyorum. Ctrl F7 yapıyorum. Kırmızı söndü. Şu anda sarı yanıyor. Yani çalışmaya hazır. Başlata basalım. Ctrl F7 ile yeşil 1 oldu. Durdura basalım. Ctrl F7 ile sarıya döndü. Başka ne yapabiliriz? Mesela başlat butonundan sonra bir yükselen kenar koyalım ki başlat butonu basılı kaldığında program çalışmasın. Buradan Rising Edge Detection'a basalım. Ve buraya bir isim vermemiz gerekiyor. Örneğin FP1 diyelim buna. Type'ı R-trig yani Rising Trigger. OK dediğimizde artık başlatın yükselen kenarından bir cycle'lık set olacak yeşil çıkışımız. Deneyebiliriz. Acil stop'u kaldıralım. F5'e basmamız gerekiyor programı çalıştırmak için. Yeşil 1 oldu. Başlatı kaldıralım. Durdura basalım. Gördüğünüz gibi durduru kaldırdım. Başlata bastığımızda yükselen kenarından 1 oluyor. Bu hat yeşil olmuyor gördüğünüz gibi. Sadece bir cycle'lık yeşil oluyor. Logout oluyorum programı değiştirmek için. Buraya flag pozitif yerine bir tane timer koyalım. Bunun için başlatın yanına tıklıyorum ve buradan timer on delay butonu var. Buna basıyorum ve timer'ıma bir isim veriyorum. Örneğin timer 1 diyelim. Herhangi bir isim verebiliriz, önemli değil. Type'ına tone giriyoruz. OK diyorum. Timer'ın input girişi saymaya başlaması için olan şartlar çıkış set edilen değere ulaştığı anlamına geliyor. PT preset time. Buraya time değerini T diyez şeklinde giriyoruz. T diyez 1S dediğimiz zaman 1 saniye sonra çıkış veriyor bu timer. Ya da milisaniye girmek için 500 milisaniye mesela örneğin 500 ms girmemiz gerekiyor. T diyez 500 ms dediğimiz zaman 500 milisaniye sonra çıkış verecek. H dediğimiz zaman 1 saat sonra çıkış verir. Bunları bileşik de yazabiliriz. Örneğin T diyez 1S 500 MS yazdığımızda bu timer 1,5 saniye sonra çıkış verecektir. TOFF yazarsak off delay timer, TON yazarsak on delay timer olacaktır. ET elapsed time kısmında kalan zamanı görebiliriz. Deneyelim programımızı. Online'dan login'e basalım. F5'e basıp run alalım. Acil stoplarımızı kaldıralım. Sonra başlat butonuna basalım. Gördüğünüz gibi başlat butonuna bastıktan 1,5 saniye sonra set oldu. Başlatı kaldıralım. Durdura basalım. Yeşil resetlendi. Kırmızı. Acile basalım. Kırmızı yanıyor gördüğünüz gibi. Buraya durdurun. Durdura paralel mesela ne yapmamız lazım? Acilin kapalı kontağını paralel bağlamamız lazım. Onun için durduru seçip buradan paraleli seçiyorum. Yani acil stopa basıldığında yeşilin resetlenmesi lazım. Yani makinenin durması lazım şeklinde. Ya da buraya bir counter koyabiliriz. Örneğin timer'ı silelim. Buradan fonksiyon bloklarını seçelim. Standart library'den işte counter'lar, up down counter'lar, timer'lar, trigger'lar hepsi burada. İstediğimizi kullanabiliriz.